Merhaba Falmatik takipçilerim. Kolektifin hayrına bir kahve falı ile karşınızdayım. Amin diyerek güzel enerjimize dahil olabilirsiniz. Bireysel olarak da bizlere ulaşabilirsiniz. Fincanın açılışında alışıldık semboller yerine çok ilginç bir görüntü çıkıyor. Bir spiral çizgi. Bu spiral hepimizin aynı anda hem içeri hem dışarı doğru büyüdüğümüz bir süreci anlatıyor. Sanki bir tarafınız derinlere inmek isterken diğer tarafınız yeni bir hayata doğru genişliyor. Bu kolektifin yeni bir bene adım atma döngüsü. Spiralin tam merkezinde küçük bir çam kozalağı şekillenmiş. Bu sembol doğal bir savunmayı bırakıp daha açık bir ruha geçişi gösterir. Herkes içgüdüsel olarak kendini koruduğu kabukları kırmaya hazırlanıyor. Kabuk kırılınca içten dışa bir ferahlama geliyor. Fincanın sağ tarafında bir fener balığı figürü oluşmuş. Bu çok nadir çıkar. Fener balığı karanlıkta bile kendi ışığıyla yol bulur. Kolektif için mesajı: dışarıdan bir ışık bekleme. Işık sende var zaten. Son günlerde karanlık gibi hissettiren şeylerin aslında sizi içsel ışığa yönlendirdiğini gösteriyor. Bir diğer köşede minik bir kaktüs çiçeği beliriyor. Kaktüsün çiçek açması zordan doğan güzelliğin göstergesidir. Bu, kolektifte zorun içinden doğan hediye enerjisinin aktif olduğunu söylüyor. Birçok kişi beklemediği anda iyileştirici bir haber veya içsel bir çözülme yaşayacak. Fincanın alt kısmında çok farklı bir sembol duruyor. Bir kağıt uçak. Bu hafiflik, hız ve niyetlerin görünmez bir yoldan hedefine uçtuğunu anlatır. Kolektif için bu, bir dilek düşündün ve o dilek artık hareket halinde demek. Düşündüğünüz kadar uzak değil. Kağıt uçağın hemen yanında ters dönmüş bir kum saati var. Bu zamanın sizin lehine çevrildiğini gösteriyor. Geç kalanlar hızlanacak, acele edilenler yavaşlayacak. Net mesaj, zaman yeniden ayarlanıyor. Son sembol ise çok kuvvetli. Bir yüzük değil ama halka şeklinde su damlası izi. Bu halka tamamlanmamış bir döngünün kapanmak üzere olduğunu gösteriyor. Bir şey ya bitecek ya da tam anlamıyla başlayacak, ortada kalma dönemi sona eriyor. Ey kalpleri ferahlıkla dolduran Rabbim, bu fincana bakan herkes için gecelerinin aydınlığa, yollarının kolaylığa, niyetlerinin kabulüne vesile eyle. Zihnimizi daraltan, kalbimizi yoran her şeyden bizi uzaklaştır. Bize güç, sabır, şifa ve bolluk ver. Açılan kapıları hayırla doldur. Kapalı olanları bize uygun olanla değiştir. Dileklerimizi en güzel zamanda, en güzel haliyle gerçekleştirmeyi nasip eyle. Bizi iyi insanlarla, doğru sözlerle, temiz kalplerle buluştur. Her nefesimize huzur, her adımımıza bereket ver. Amin.